Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Babul ef'ali fi's-salati. Namazın içindeki fiiller, yani namazın içindeki farzlar. Bir önceki derste namazın dışındaki farzları görmüştük. Sıra geldi namazın içindeki farzlara. Namazın içindeki farzlar şunlar. İlk olarak iftitah, yani başlangıç tekbiri. Buna tahrime tekbiri de deniyor. İkincisi kıyam, sonra kıraat, rükû, secde ve kade-i ahire, yani son oturuş. Altı tane farz var namazın içinde. Bir de tadili erkan, Fatiha okumak, tahiyyat ve salavat duaları, kendi isteğiyle namazdan çıkış ve selam vermek, bunların namazın farzlarından olup olmadığı konusunda ihtilaf var. İftitah tekbiri, yani tekbiretul ihram farzdır. Tekbirde Allah lafzı farz, ekber kelimesi ise vaciptir. Eli kaldırmak ise sünnettir. Şimdi Allahu Ekber diyerek eli kaldırıyoruz. Allah dememiz farz. Ekber dememiz vacip. Bununla beraber eli kaldırmamız ise sünnettir. Tekbirin mahalli neresidir? Kıyamdır. Yani tekbir ayakta alınır. Eğer tekbiri rükuda söyleyecek olursak namaza başlamış olmayız. Tekbir esnasında istikbali kıble de şarttır. Kıbleye yönelmiş vaziyette tekbir alınması gerekir. Kıyam dimdik yapılır. Secde yerine bakılsın diye sadece boyun biraz eğilir. Vücut dik olacak. Boyun secde yerine bakmak maksadıyla biraz eğilir. İftitah tekbirinden sonra kıyam da farzdır dedik. Süresi nedir kıyamın? Kıraat kadardır. Kıraat da farzdır. Öyleyse kıyam farzdır, ölçüsü de farzdır. Farzların üç ve dördüncü rekatlarında kıyam farzdır. Ölçüsü Fatiha, yani ölçüsü Fatiha sünnettir. Rükû ve secde farzdır. Ölçüleri sünnettir. Kade-i ula vaciptir, yani birinci oturuş vaciptir. Ölçüsü yani tahiyyat okumak vaciptir. Kade-i ahire farzdır. Ölçüsü vaciptir.
Şimdi dolayısıyla kıyama farz dedik, kıraata farz dedik. Bunların detayları metinde gelecek. Giriş olması açısından söylüyorum. Kıyam farz, kıraat farz, ölçüsü de farz. Bir ve ikinci rekat için konuşuyorum bunları. Dört rekatlı namazlarda. Farzların üçüncü ve dördüncü rekatındaki kıyam farz ama ölçüsü, yani orada Fatiha okumak sünnettir. Rükû ve secde farz ama ölçüleri, yani Subhan Rabbel Azim veya Subhan Rabbel Ala secde, bunları demek sünnettir. Kade-i Ula birinci oturuş vaciptir. Yine birinci oturuştaki ölçü, yani tahiyyat okumak vaciptir. Kade-i Ahire farzdır. Yani son oturuş farzdır. Ölçüsü, yani tahiyyat okumak vaciptir. Şimdi kıraat nedir? Tilavet nedir? Arasında bir fark var bunların. Kıraat namaz içinde Kur'an okumaktır. Tilavet nedir? Namaz dışında diğer Kur'an okumalarına tilavet diyoruz. Kıraat dediğimiz şey namazın içinde Kur'an okumaktır. Tilavet namazın dışında diğer Kur'an okumalarıdır. Namazda Fatiha'yı okumuş olmak şartıyla zamm-ı sure okumak vaciptir. Aynı şekilde zamm-ı sure okumuş olma şartıyla Fatiha'yı okumak vaciptir. Yani Fatiha ve sureden birini okumak farzdır. Fatiha ve sureden birini okumak farzdır. Birisini okumuşsa diğerini okumak ne oluyor? Vacip oluyor. Şimdi dört rekatlı farz namazlarda kıraat herhangi iki rekatta farzdır. Diğer iki rekatta ne oluyor? Sünnet oluyor. Ama kıraati ilk iki rekata tahsis etmek, özel kılmak vaciptir. Şimdi metne bakalım. وَيَنْبَغِي لِلْمُصَلِّ اَنْ يَخْشَعَ فِي صَلَاتِهِ وَيَكُونَ نَظَرُهُ اِلَى مَوْضِعِ سُجُودِهِ. Namaz kılan kişi namazında huşu içerisinde olmalı. Yenbeği gerekir. Lil musalli namaz kılana gerekir. En yehşe'a fi salatihi. Namazında huşu içerisinde olması gerekir. Ve yekûne nazaruhu ila mevdi'i sucudihi. Ve bakışları secde yerinde olmalıdır. Bakışları secde yerine, secde mahalline yönelmelidir.
وَمَنْ أَرَادَ الدُّخُولَ فِي الصَّلَاةِ كَبَّرَ. Kim namaz kılmak, namaza giriş yapmayı isterse ne yapar? Kebbera, tekbir alır. Şimdi devam etmeden önce وَيَكُونَ نَظَرُهُ اِلَى مَوْضِعِ سُجُودِهِ ifadesini biraz açalım. Namazda bakılacak yerler nereler? Kıyamdayken nereye bakarız? Ayaktayken secde yerine. Rükûdayken ayaklara bakarız. Kadedeyken, otururken dizlere bakarız. Selam verirken ise omuz başlarına bakılır. Adam namazda sağa sola, gelene gidene, kubbeye vesaire bakarsa her bir bakışı namazdan bir parçayı götürür. Namazı eksik kılanlara da ne deniyor? Namaz hırsızı, hırsızı deniliyor. Yani kişi sağa sola bakarsa, etrafı incelerse namazda, namazından çalmış olur. Namaz hırsızı olur. Şimdi ne dedik biz? وَمَنْ أَرَادَ الدُّخُولَ فِي الصَّلَاةِ كَبَّرَ. Kim namaza başlamak istiyorsa tekbir getirir. Allahu Ekber diyerek ellerini kaldırıp tekbir getirir. وَيَرْفَعُ يَدَيْهِ لِيُحَاذِيَ إِبْهَامَهُ شَحْمَتَيْ اُذُنَيْهِ. Baş parmaklarını kulak yumuşakları hizasında olacak şekilde elini kaldırır. Ve yerfa'u yedeyhi, elini kaldırır. Liyuhâziye ibhâmehu şahmetey uzuneyhi. İbhama, ibham baş parmak manasında, ibhamahu ikil geldi. Baş parmaklarını hizalayacak şekilde liyuhâziye ibhamahu baş parmaklarını kulak yumuşaklarına, şahmetey uzuneyhi, iki kulağın yumuşaklarına hizalayacak şekilde ellerini kaldırır. وَلَا يَرْفَعُهُمَا فِي تَكْبِيرَةٍ سِوَاهَا. Ve ellerini başka tekbirlerde kaldırmaz. Hanefiler de böyle. Yani iftitah tekbiri dışında, başlangıç tekbiri dışında ellerini kaldırmaz. Sadece Allahu Ekber der. Şafiler de ellerini kaldırır. وَلَا يَرْفَعُهُمَا فِي تَكْبِيرَةٍ سِوَاهَا dedik. ثُمَّ يَعْتَمِدُ بِيَمِينِهِ عَلَى رُسْغِ يَسَارِهِ تَحْتَ سُرَّتِهِ وَيَقُولُ سُبْحَانَكَ Allahümme ila ahirih.
Şimdi sonra göbeğinin altında, sonra göbeğinin altında tehte suretihi, göbeğinin altında sağ elini sol elinin bileğine dayar. Ya'temidu bi yeminihi, sağ elini dayar. Ala rusghi yesarihi, sol elinin bileğine dayar. Tehte suretihi, göbeğinin altında. Ve yekulu, ve şunları okur. Şunları der. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Bu duayı okur. Şimdi hatta şurayı da okuyalım. Ve yeteavvezu, sonra e'udhu çeker. E'udhu billahi mineşşeytanirracim der. Şimdi Subhaneke okunan bütün yerlerde e'udhu muhakkak çekilir. Yani sonrasında. E'udhu billahi mineşşeytanirracim cümlesi ayetlerden iktibas edilerek oluşturulmuştur. Yani kaynağı yine ayetlerdir. Devam edelim. Ve yakra'u bismillahirrahmanirrahim ve yukhfiha. Ve e'udhu'dan sonra Bismillahirrahmanirrahim der ki bunu gizli okur. Şafilerde bu sesli okunur. Mesela farz namaz kılındığını düşünelim cemaatle. İmam Efendi Fatiha suresine başlamadan önce Besmele'yi sesli bir şekilde okur Şafilerde. Ancak Hanefilerde ve yuhfiha kaydı var. Dikkat ederseniz Besmele'yi gizli okur. Yani Subhaneke zaten gizli. İstiaze zaten gizli okunacak. Besmele de aynı şekilde gizli okunur. ثُمَّ اِنْ كَانَ اِمَامًا جَهَرَ بِالْقِرَاءَةِ فِي الْفَجْرِ وَالْأُولَيَيْنِ مِنَ الْمَغْرِبِ وَالْعِشَاءِ وَفِي الْجُمْعَةِ وَالْعِيدَيْنِ. Sonra namaz kılan kişi imamsa kıraati sabah, akşam ve yatsı namazlarının ilk iki rekatında, cuma namazında ve bayram namazlarında cehri okur. Yani açıktan okur. İlk iki rekatlarında, dört rekatlıysa, üç rekatlıysa mesela, iki rekatlı namazsa zaten bayram namazı gibi, sabah namazı gibi bir problem yok. Zaten cehri okuyacak kıraat.
İn kâne imamen, imamsa cehera bil kıraati, kıraati sesli yapar fil fecri, sabah namazında, vel uleyeyni minel mağribi, akşam namazının ilk iki rekatında, vel işai ve yatsı namazının ilk rekatında, ve fil cumaati, cuma namazında, vel ideyni ve bayram namazlarında ne yapar? Kıraati sesli olarak okur. Yani Subhaneke'yi okudu, Eûzü Besmele'yi sessiz bir şekilde okudu bunları. Daha sonra Fatiha'yı cehri bir şekilde açıktan okur. Cemaatle bu şekilde. Ve in kâne munferiden in şâ'e cehra ve in şâ'e khâfete. Eğer münferit olarak kılıyorsa, tek başına kılıyorsa, sabah, akşam, yatsı ve teheccüd namazlarını mesela tek olarak kılıyorsa, ister açıktan, isterse gizli olarak okuyabilir. Her ikisi de caiz. Ama öğle ve ikindi namazlarında cehri olarak okuyamaz. Bunları gizli okuması gerekir. Ve in kâne mâmûmen lâ yakra'u. Şimdi burası da önemli. Namaz kılan kişi cemaat ise bir şey okumaz. La yakra'u. Yani e, Fatiha okumaz veya sure okumaz. Şafilerde bakın fevrumuz var. Ne yapar? Yine okur kendisi. Her ne kadar cemaatle kılınıyor olsa bile, e, me'mum olsa bile Şafi kimse kıraatini kendisi yine yapar. Ve izâ kâlel imâmu veleddâllîn kâle âmîn. İmam veleddâllîn dediğinde amin der. Yani imam amin der. Ve yekûluhel me'mûmu ve yukhfîhâ. Ve cemaat de yine amin lafzını söyler. Ancak bunu gizli söyler. Hanefilerde gizli şekilde söylenir. Peki. Devam edelim. فَاِذَا أَرَادَ الرُّكُوعَ كَبَّرَ وَرَكَعَ. Sonra rükû yapmak istediğinde tekbir alır. Allahu Ekber der. Ellerini kaldırmadan ne yapar? وَرَكَعَ ve rükû yapar. Ve vada'a yedeyhi ala rukbeteyhi ve ellerini dizlerinin üzerine koyar. Ve yuferricu asabi'ahu ve yebsutu zahrahu. Parmaklarını yayar. Yani bitişik yapmaz. Parmaklarını yayar. Serbest bırakır. Ve yebsutu zahrahu ve sırtını dümdüz yapar. Ve yebsutu zahrahu sırtını dümdüz yapar. Parmaklarını yayacak ve sırtını dümdüz yapacak.
Ve la yerfa'u ra'sehu ve la yunekkisuhu ve başını ne aşağıya eğer ne de yukarı kaldırır. Ve la yerfa'u ra'sehu başını ne yukarıya kaldırır ve la yunekkisuhu ne de aşağıya eğer. Düz olacak. Ve yekulu der ki Subhane Rabbiyel Azim thelâsen. Üç defa Subhane Rabbiyel Azim der. Thumma sonra yerfa'u ra'sehu ve yekul semi'allahu limen hamide. Sonra başını rükudan kaldırıp Semi'allahu limen hamide sözünü söyler. Ve yekulul mu'temmu cemaat ise ne der? Rabbena lekel hamd. Cemaat de Rabbena lekel hamd sözünü söyler. Thumme yukebbiru. Sonra tekbir getirir yine. Allahu Ekber der. Ve yescudu ala enfihi ve cebhetihi. Ve sonra alnı ve burnu üzerine ne yapar? Secde eder. Alın ve burun secde mahalline değecek şekilde secde yapar. Yani burun yukarıda olmayacak. Alın ve burun secde mahalline değecek. Ve yada'u rukbeteyhi kable yedeyhi ve dizlerini ellerinden önce yere koyar. Yani önce ellerini sonra dizlerini koymaz. Zaten hoş bir görüntü olmaz bu. Önce dizlerini sonra ellerini koyar. Ve yada'u yedeyhi hizâe uzuneyhi ve ellerini kulaklarının hizasına koyar. Elleri kulaklarının hizasında olacak. Yani secdedeyken ellerini tıpkı ilk tekbirdeki gibi, tahrime tekbirindeki gibi nasıl kulak yumuşağına getirdiysek kulaklarının hizasında yere koyar. Sonra ve yubdi dab'ayhi ve pazularını açık tutar. İbda eder, pazularını açık tutar. Yani kolu kapalı olmayacak kadınlardaki gibi. Erkekler pazularını açar, kolları açık bir şekilde. Ve yucafi batnehu an fehideyhi ve bir de karnını dizlerinden uzak tutar. Ve yucafi batnehu an fehideyhi, karnını dizlerinden uzak tutar. Ve la yefterişu zira'ayhi Ee, bileklerini ve la yefterişu zira'ihi, bileklerini yere yaymaz. Yani e, dirsekler, bilekler yere yapışmayacak. Bileklerini yere yaymaz. Ve yekulu Subhane Rabbiyel A'la thelâten ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la der. Ve lev secede ala kevri imametihi ev fadili thevbihi caza. Sarığının kıvrımı, kevri imame sarık kıvrımı demek. Ve lev secede ala kevri imametihi, sarığının kıvrımı ev veya fadili thevbihi veya elbisesinin fazla kısmı üzerine lev secde secde ederse caze caizdir. Yani sarığın e, kıvrımı geldi diyelim secde mahalline veya elbisesinin fazla kısmı geldi. E, bu şekilde secde etmesi de yine caizdir. Namaz sahihtir yani. ثُمَّ يُكَبِّرُ وَيَرْفَعُ رَأْسَهُ وَيَجْلِسُ. Sonra başını secdeden kaldırır ve oturur. ثُمَّ يُكَبِّرُ, sonra tekbir alır. Allahu Ekber der, secdeden kalkar. Ve yerfa'u ra'sehu, başını kaldırır ve yeclisu, oturur. فَاِذَا جَلَسَ كَبَّرَ وَسَجَدَ. Oturduğunda da tekbir alır ve secde ve tekrar secde yapar. ثُمَّ يُكَبِّرُ, sonra yine tekbir alır. Tekbir alır. Ve yenhadu qaimen ve yef'alu kezalike fi'r-rek'ati thâniyeti illa el-istiftaha ve teavvuze. Sonra e, tekbir alır dedik. Burada istirahat celsesi yapmadan ne yapar? Yanhadu kaimen. Dimdik ayakta durur veya dimdik ayağa kalkar diyelim. Ve yef'alu kezalike fi'r-rek'ati thâniyeti. Birinci rekatta yaptığını ikinci rekatta da aynı şekilde yapar. Aynı şekilde hareket eder. İlla ancak şu hariç el istiftaha ve taavvuze. Yani istiftah başlangıç, Sübhaneke duasını ve taavvuze e'udhu'yu okumaz. İkinci rekatta Bismillahirrahmanirrahim deyip Fatiha'dan devam eder. Peki. Bir de bu sarık kıvrımı veya elbisesinin fazla kısmı üzerine secde yapmaktan bahsettik az önce. Şafilerde namaz kılan kişiyle birlikte hareket eden bir elbise parçasının üzerine secde yapılamaz. Üzerine secde yaptığı şey sabit olmalı. Şafilere göre böyle. Hanefilerde bu durum kurtarıyor. Namaza zarar vermiyor.
Devam edelim. فَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ فِي الرَّكْعَةِ الثَّانِيَةِ مِنَ السَّجْدَةِ الثَّانِيَةِ اِفْتَرَشَ رِجْلَهُ الْيُسْرَى فَجَلَسَ عَلَيْهَا وَنَصَبَ الْيُمْنَى. İkinci rekatta ikinci secdeden başını kaldırdığında sol ayağını yere yayar. Üstüne oturur, sağ ayağını diker, sağ ayağının e, ne yapar? O veccehe asabi'ahu nahvel kıbleti ve sağ ayağının parmaklarını kıble tarafına yönlendirir. İkinci rekatta ikinci secdeden başını kaldırdığında sol ayağını yere yayar. Yani yere yayar yan bir şekilde. Üstüne oturur sol ayağının ve sağ ayağını diker. Sağ ayağının parmaklarını da kıbleye doğru yöneltir. Tabi burada el-hukmu lil ekser kaidesi var. En az üç parmak dikili ve kıbleye yönelik olmalı. En az üç parmak dik olacak ve kıbleye yönelik olacak. Rahatsızlığı olup bunu yapamayanlar tabi müstesna. Ve vada'a yedeyhi ala fehideyhi ve bu esnada ellerini dizlerinin üstüne koyar. Ve besata asabi'ahu ve parmaklarını yayar. Bitişik olmayacak parmaklar, birbirine yapışık olmayacak. Serbest bir şekilde parmaklarını yayar. Ve teşehhede ve teşehhüd yani tahiyyat duasını okur. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat ila ahir. Bu duayı okur. Şimdi burada zaten ifade edilmiş e, dua. Ve teşehhüd, teşehhüd nedir? Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Hanefiler bunu okur. Şafiler de bazı ufak tefek farklılıklar var tahiyyat duasında. Hanefiler de bu şekilde tahiyyat duasını okur. Vaciptir bunu okumak. وَلَا يَزِيدُ عَلَى التَّشَهُّدِ فِي الْقَعْدَةِ الْاُولَى. Birinci oturuştaysa teşehhüde herhangi bir ilave yapmaz. Yani salli barik vesaire okumaz. Birinci oturuşta. Tabi gayrimüekket sünnetse kıldığı, mesela ikindi namazının sünneti gibi ilk oturuşta ne yapar? E, teşehhütten sonra, tahiyyat duasından sonra salli barik dualarını okur. Öyle üçüncü rekata kalkar ve üçüncü rekatta yine Subhaneke'yi, e, E'udhu'yu okur. ثُمَّ يَنْهَضُ مُكَبِّرًا وَيَقْرَأُ ف۪يهِمَا فَاتِحَةَ الْكِتَابِ.
Sonra tekbir getirerek ayağa kalkar. Ve yakra'u fihima. Buradaki huma zamiri nereye gidiyor aslında? Er-rek'atu thalithe ve rek'atu rabi'a. Dördüncü ve e, üçüncü ve dördüncü rekata gidiyor. Yani üçüncü ve dördüncü rekatta Fatihatel Kitab, Fatiha suresini okur. Ve yeclisu fi ahiris salah. Ve namazın sonunda ne yapar? Oturur. Ve yeteşehhedu ve yusalli alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve yed'u bima şa'a mimma yushbihu elfazal Kur'ani vel ed'iyeti el mâthurati. Şimdi namazın sonunda oturur dedik. Tahiyyatı okur. Peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirir. Yani salli barik dualarını okur. Bir de Kur'an lafızlarına ve dua rivayetlerine benzer sözlerle istediği kadar dua eder. Tabi burada önemli olan yapacağı dualarda kullandığı sözleri Kur'an ve hadis rivayetlerindeki sözlerden seçerek ve onlardan iktibas ederek e, dua etmelidir. Yani kendi keyfine göre dua eklememelidir buraya. Mesela Rabbena duaları, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Mesela Rabbi cealni mukima salati ve min zurriyeti Rabbena ve tekabbel dua gibi Kur'an ve hadisten iktibas ederek ne yapar? Orada dualar okuyabilir. Peki. Devam edelim. ثُمَّ يُسَلِّمُ عَنْ يَمِينِهِ فَيَقُولُ Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve an yesarihi kezalik. Sonra sağ tarafından başlayarak selam verir. Selam verirken ne der? Esselamu aleyküm ve rahmetullah der. Sonra sol tarafına da aynı şekilde selam verir. Evet, Hanefiler özelinde e, namazın e, kılınışı e, bu şekilde. Bir sonraki dersimizde vitir bahsiyle devam edeceğiz inşallah. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Allah-u Teala'ya emanet olun.